Babasının bir anlık dalgınlığı ona evlat acısı yaşattı. 1,5 yaşındaki ikizlerden biri dördüncü kattan zemine düştü ve ne yazık ki hayatını kaybetti.
Eşim aralarda bakıyordum dedi. Balkona ne ara çıktın sen çocuk?
Hata, ihmalkarlık var. Ben açık itiraf ediyorum. Sürekli bakmalıydım yani çocuğa ama bir anlık unutkanlık.
O bir anlık ihmal ve unutkanlık henüz 1,5 yaşındaki ikizleri birbirinden ayırdı. Babası balkon kapısını kilitledi ancak minik bebeğin cama tırmanabileceği aklına gelmedi.
Bu vicdan azabı nasıl yaşarım bilmiyorum yani ben.
Pek tatlı yavrum.
Kanpara çiftinin 1,5 yaşındaki ikizlerinden Hüseyin Kanpara anneleriyle alışverişteydi. İkizlerden diğeri de evde babasıyla yalnızdı.
Baba Bilal Kampara mutfakta tadilat yaptığı esnada bir çığlık sesi duydu. Hemen oğlunun oyun oynadığı bu odaya geldi. Ancak onu göremeyince hemen kilitli olan balkonun kapısını açtı, balkona çıktı. Aşağıya baktığında o korkunç manzarayla karşılaştı. Çünkü 1,5 yaşındaki oğlu Hasan yerde kanlar içinde yatıyordu.
O anda mutfakta bir tadilat işi yapıyordum mutfakta. Ama gene de o arada bakıyordum yani. Bir bakıyorum çocuğu gözetliyordum yani.
Ancak gözetlemek yetmedi. Arkasını sadece bir anlığına döndüğünde olanlar oldu.
Baba Bilal Kampara oğlunun hiperaktif bir çocuk olduğunu bildiği için pencerelere çocuk kilidi takmıştı. Ancak dün akşam iddiaya göre çocuğu burada oyun oynarken kapıyı kilitlemiş ancak pencereyi açık bırakmıştı. İşte o 1,5 yaşındaki Hasan bebek önce bu koltuğa tırmandı, ardından bu pencereden balkona geçti. Daha sonra birkaç adım attı ve buradaki koltuğun üstüne çıktı. Ardından bu korkuluğa çıktı ve yaklaşık 15 metreden aşağı düştü.
İddiaya göre babası minik Hasan'ın düştüğünü görmedi ama aşağıdan gelen sesleri duyunca korktuğu şeyin başına geldiğini anladı.
Komşuların bağırmasıyla çağırmasıyla ben o anda ne oluyor dedim. Bir baktım ki benim çocuğum. Fırladım aşağı. O anda kendimi kaybetmişim zaten.
Kucağına aldığında bebeği artık nefes almıyordu.
Çocuk böyle yatıyordu. Büyük bir acı yani.
Halbuki evinin tüm odalarında önlem almıştı. Ancak balkon penceresi aklına gelmedi.
2 gün önce. Hatta dün buraya çaktım. Dün sabah çaktım buraya bunu.
Balkona ne ara çıktın sen çocuk?
Minik Hasan'ın cansız bedeni hastane morguna kaldırıldı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
Ah yavrum.